Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine farklı, tek sırada tamamlanan yine çok güzel bir model çıkarttım. Modelimin yapılışına geçmeden önce küçük bir hatırlatmayla devam edelim. Kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Ayrıca beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli gerçekten hanımlar. Ben de sizler için her gün yeni farklı modeller çıkartmaya özen gösteriyorum. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. Yazmamla birebir aynı olan Altın Başak beş yüz numara hanımlar. Gerçekten çok güzel böyle kiremit bir rengimiz var. Yazmamla birebir uyumlu. Gördüğünüz gibi yine model çıkarttığım için ipime çok az boncuğumu dizdim. Hemen şöyle göstereyim. Öyle yine on iki dizi halinde satılan kum boncuklarla modelimizi çıkarttık. Ben beyaz kullandım. Siz istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Bu modele de hanımlar en az beş altı dal gider diye tahmin ediyorum. Tabi siz e, yaptıkça ne kadar gittiğini daha iyi anlayacaksınız. İpinize dört dal dizin. Daha fazla dizerseniz örmekte zorluk çekebilirsiniz. Tığım yirmi bir numara. Altı batsını ben iki zincirle tığlamasını yapmıştım daha önceden. O yüzden bu yazma üzerinde çıkartmak istedim modelimi. Siz tığ battısını üç zincirle de yapabilirsiniz. Hemen modelimize de geçelim. Modelimizde bugünkü modelimiz bu şekilde tek sırada tamamlanıyor. Yine çok güzel, değişik, farklı, harika bir model oldu. Yapılışı da oldukça kolay. Şöyle hemen beyaz zemin üzerinde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü de çok şahane oldu. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim hanımlar. İlk baştan başlayıp hep beraber yapalım. İlmeğimi hemen yapıyorum.
Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. Buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı iki kez doluyorum. Bir tığ battısı boş bırakıp hemen ikinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Ben direkt hemen modelime böyle başlayarak, yani buradan hemen modelimden başladım hanımlar. Bu ara mesafesinde iki üç tane tığ battısı atlayarak bu şekilde ara mesafesini ben kendim ayarladım. Sizlere model olarak çıkarttığım için arasını çok fazla açmak istemedim. Şimdi hemen modelimize dönelim. Burada üç zincir çekiyorum. Hemen sıradaki tığ battısından girdim. Şöyle ilmeğimi direkt geçirdim. bir, iki, üç, dört. Şimdi ilk baştan başlıyorum ve devam ediyorum. dört zincir çektim. Tığımı iki kez doladım. Bir tığ battısı boş bıraktım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzan altından girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben altı tane sık iğne doldurdum hanımlar. altı tane aldığı için hemen sıradaki tığ battısından yedinciyi kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Modelimin tersini çevirdim. Yapmış olduğum bu tepedeki dört zincirlik yuvanın içinden girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar düz tarafını çevirdim. Yapmış olduğum yuvanın içinden bir, iki sıkı iğne ile buraya sabitliyorum. Bir zincir çektim. Şimdi boncuklarımızı buraya yavaş yavaş koyalım. dört boncuğumu aldım. Boncuklarımı sabitledim ve yuvadan direkt buraya kapatıyorum. Zincir çekmeden kapattım. Yanına bir sık iğne daha yaptım. Bir zincir çektim.
dört boncuk aldım, sabitledim. Yine yuvanın içinden girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne daha yaptım. Bir zincir. Yine dört boncuk aldım. dört boncuğumu aldım, sabitledim. Direkt yuvanın içinden kapattım. Yanına bir sık iğne daha yaptım. Bir zincir. Buraya tekrar dört boncuk alıyorum. Boncuğumu sabitledim. Tekrar yuvadan kapattım. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum hanımlar. Gördüğünüz gibi böyle dört boncuk koyarak dört tane yaptık. bir, iki, üç, dört. Şimdi dibinden değil de hemen sıradaki tığ battısından buraya sabitlemesini yapıyorum. İki zincirle yaptığım için e, burada hemen yanına battım hanımlar. Siz üç zincirle yaptığınız zaman dibindeki tığ battısına kapatabilirsiniz. Şimdi burada da iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısından bir sık iğne ile buraya geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Modelimin tersini çevirdim. Hemen en son yaptığım dört boncuğun ortasından girdim. Buraya kapattım. İki bir tarafta, iki bir tarafta olacak şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Hemen diğer dört boncuğu ortalayıp buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Diğer boncuklarımın ortasından girdim. Buraya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Son boncuklarımın ortasından da kapattım. Bir zincir çekiyorum. Hemen modelimin düz tarafını çevirdim. Buraya bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. üç boncuğumu aldım. Üçgen şekline getirip yine bir zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içinden kapattım. Bunu da sayıyorum hanımlar. bir, iki, üç. üç de buraya yapmış olduk sık iğne. Şimdi diğer tarafa geçtim. bir, iki, üç sık iğne, bir zincir.
üç boncuk aldım. Boncuklarımı üçgen şekilde kapattım. Bir zincir. Yine yuvanın içinden bir, iki, üç sık iğne. Diğer yuva, yuvaya geçtim. bir, iki, üç sık iğne, bir zincir. Yine üç boncuğumu aldım, kapattım. Bir zincir. Yuvanın içinden bir, iki, üç sık iğne. Son yuvaya geçtim. bir, iki, üç sık iğne, bir zincir. Hemen son boncuklarımızı üçgen şekline getirip bir zincir çektim. Yuvadan bir, iki, üç sık iğne kapattım. Şimdi yine sıradaki tığ battısından bir sık iğne ile buraya geçişimi yaptım. Gördüğünüz gibi modelimiz de bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Daha sonra bir, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısından hemen şöyle ilmeğimin içinden geçiriyorum hanımlar. bir, iki zincir. Diğer tığ battısından girdim. İlmeğimi geçirdim. bir, iki zincir. Yine direkt ilmeğimin içinden geçirdim. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı yine iki kez doladım. Bir tığ battısı boş bırakıp ikinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Burada yapmış olduğum işlemi de burada yapıp modelimizi bu şekilde tamamlıyoruz hanımlar. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi tek sırada tamamlanıyor. Şöyle şahane bir model oldu. Hem yapılışı kolay hanımlar, hem tek sırada tamamlanıyor, hem de ütülenmesi gerçekten çok çok kolay. Rengi de mükemmel oldu gerçekten. Bu renge ayrı bir bayılıyorum. Ben çok beğeniyorum kiremit rengini. Gördüğünüz gibi şahane, farklı, tam çeyizlere layık bir model oldu. Şöyle ekranı netleştirelim. Görüntüsü de çok güzel. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Anne bitti mi?